Nasıl bir orkestrasınız?
Şöyle, biz aslında esneyebilen bir orkestrayız. Yani bence zaten ben Sak Odeon Orkestrası'nı profesyonel event orkestrası olarak çiftlere söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü biz profesyonel bir event orkestrasıyız. Yani biz bir rock grubu değiliz. Biz bir pop grubu değiliz. Biz bir türkü grubu değiliz. Herhangi bir e, tırnak içerisine girmiyoruz.
Hı hı.
O yüzden biz çiftlerin istekleri ya da organizasyon sahibinin istekleri doğrultusunda şekillenebilen çok geniş bir repertuara ve büyük bir enerjiye sahip bir grubuz. İnsanların sahnedeyken bizim sanatçıların en önem verdiği şey alkış biliyorsunuz. Biz alkışla yaşıyoruz. Takdirle yaşıyoruz. Takdir edilmek çok güzel bir şey.
Evet.
O yüzden bunu da yoğun ve dolu dolu aldığımız yerlerden bir tanesi de bu düğün organizasyonları ve etkinlikler oluyor.
Evet.
Burada insanların beğenisi çok çabuk geri dönüyor çünkü size.
Hı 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 hı.
Hemen yani e, oluyor ve insanlar memnuniyetlerini hemen bildiriyorlar.
Hemen reaksiyon gösteriyorlar.
Tabii ki çok hızlı reaksiyonların geliştiği bir sektör olduğu için bu sektörde de olmaktan mutluyum.
Aslında siz genel olaraktan bir etkinliğe gidip o etkinlik sürecinde bu bir şirket yemeği de olsa oraya tam ihtiyacı olan yemek müziklerini de verebilirsiniz. Çılgın bir eğlence istiyorlarsa bunu da sağlayabiliyorsunuz.
Evet, bunun
Oyun havası isterse kolları da havaya kaldırabiliyorsunuz.
evet. Çünkü en önemli şey organizasyon sahibinin isteklerini anlamaktan geçiyor. Biz bunu anlamak için gayret gösteriyoruz öncelikle.